Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu akşamki avımızda rapalamı takıyorum. Bir an önce atmam lazım akşam suyuna. Balığın olduğunu söylüyorlar. Çok rüzgarlı bir hava. Sıkı giyindik. İnşallah, umarım sesim geliyordur oralara. Söyleyeceğim fazla bir şey yok. Yener kardeşim beni takip edecek. Sağ ol.
Evet değerli izleyenler, dün akşam da bir video çekmeye çalıştık ama maalesef bayağı bir fırtına vardı. Fazla dayanamadık. Islandık bayağı. Üzerimizi değiştirelim derken ondan sonra bizden sonra gelenler 5-10 tane lüfer almış buradan.
Evet.
Biz yine tutamadık.
Elimiz atamadık daha.
<laughs> Biz sadece ıslandık. Başka bir şey yapamadık. Şimdi bakalım inşallah bu akşam alacağız. Dünkü hava çok soğuk değil. Hadi bakalım, haydi bismillah. Yavaş yavaş atış işlemlerine başladık. Şimdi bakalım. Daha 5 dakika falan oldu. Daha gelen yok, giden yok. Ama yavaş yavaş alacağız.
Bu akşam bununla kesinlikle çok balık alırım Yener'cim. Bak şimdiden söylüyorum.
Abi bunu yeni mi aldın ucundakini?
Evet.
Abi sende iyi şey var ya. Senin <laughs> tesisat çok iyi abi. Bir gün de şey yaparız ya. Erdinç abi. Sendeki malzemeleri yani hem ne kullanıyorsun? Veyahut da ne bileyim ne var burada vesaire. Şey, oltanın. Aa, onlar neyse onları bir gösteririz izleyenlere. <laughs> Evet abi, evet. Göstermemiz lazım abi. Vallahi ya. Arkadaşlar diğer buralardaki balıkları kaç hafta önce tuttuk abi? Çok çok olmadı onlarda ya. Çok olmadı yani, yeni onlarda. Ama tabii video falan çekmedik. Saatler çok geçti yani. Bu tarz saatler değildi. O yüzden onları çekme fırsatı bulamadık. Şu an hava rüzgarlı. İnşallah kameraya bu rüzgar sesi çok fazla gelmiyordur. Ya geçe düştü. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 20 dakikadır buradayız. 20-25 dakikadır. Hala gelen yok. Hava şartları gittikçe daha da zorlaşıyor. Ama yılmayacağız. Bu azimle bu balığı bu denize çıkaracağız inşallah. Değil mi Erdinç abi?
Evet, alacağız.
Alacağız.
Mutlaka alacağız.
Bugün alacağız abi. O balık bugün buraya gelecek.
Vallahi arkadaşlar da var burada. 10-15 kişi. Onlar da bir şey alamadı. Neydi bu? Dip atanlar mıydı abi?
Ha?
Dip atanlar mı 4 tane almıştı?
Jig atanlar.
Jig dipe atayla da dipe mi atayla?
Evet. Jig'de dibe atanlar alıyor. Evet.
Anladım.
Ya balık jig atmıyoruz, rapal atıyoruz.
Anladım.
Spin avcılık yapıyoruz biz.
Anladım abi yani dipe atanlar alıyor balık. 4 tane aldılar da bakalım dur bakalım.
Evet.
Demin bir tane arkadaşlar takıldı. Kaçtı yani bir vurdu böyle bir değdirdi böyle. Dur bakalım ne olacak. Bir daha salla be abi. Salla be abi. Sabaha kadar buradayız abi.
Evet. Bu akşam teşekkür ederim.
Hayırlı olsun şefim. Vurmuşsunuz kuzuyu bu akşam.
Bu akşamın talihlisi levrek abicim. Yaklaşık Hasan arkadaşımız çekti 4,5 kilo. Yanımda gösterebilir misin? Şu arkadaşımız vardı. Atıp atıp bu levrek almaya çalışıyordu. Ben de levreyi hiç sevmem aslında. Attım. Bu geldi.
Sen alamazsınız ben alırım gibi bir şey oldu herhalde şefim.
Ondan sonra o kamışını falan kıracaktı. Baktım gidiyordu, küstü falan. Gel dedim, beraber yiyeceğiz dedim. Böyle bir balık aldık işte. Yaklaşık 4,5 kilo geliyor.
Ne kullandınız şefim? Ne attınız buna?
Bunu atarken ilk defa kullandığım bir silikon vardı. Onu kullandım. Silikonla aldım. Tabii ki gelmedi.
Videonun devamında koyalım şefim bilgilendirme amaçlı silikonu.
Sürükleyerek kıyıdan aldım. Silikon neyini soruyorsun?
Sen çok alıyordun bir ara.
Devamında koyalım ne kullandığımızı da
Tabii
Geçen sene
hani
tabii.
bundan çok alıyordun.
Silikonu verir misin şuradan silikonu?
Ne oldu? Ne? Öyle abi bir saniye. Telefon nerede lan?
Evet. Bu değil ama bunun aynısı. Çünkü silikon parçalandı. Şunun aynısı.
Niye aldım değil mi?
Evet. Şu arkadaşımı da açacak. Alamadı çünkü. Herkes görsün.
Ben kullanırım yani. Kurşun abi.
Teşekkür ediyoruz. Beni izlemeye devam edin.
Balık kokuyor.
rastgele şefim.